Üsteğmen Leon, bildiğimiz her şeyi anlattık.
Belki bu vakanın sıcaklığıyla bir detayı es geçtiniz. Belki korkuyorsunuz, he?
Kendi aramızda da konuştuk. Birbirimize yeminler ettik. Yani biz sadece havaya ateş ettik. Bizim olmamız imkansız.
Bakın aranızdan birinin sokak ortasında yok yere generalin kızını vuracak kadar delirmiş olduğunu düşünmüyorum. Ama belki içinizden birinizin General Türk diye milliyetçilik damarları kabarmıştır, he? Bakın ben de askerim. General şimdi kızı için endişeli, öfkeli ama ben yardım edebilirim size. Şimdi bu korkularınızdan sıyrılın. Salim kafa anlatın bana o gece ne oldu. Hadi.
Sıradan bir geceydi. Bir ihbar üzerine gittik. Seslendik önce. Kaçmaya başladılar.
Kaçanlar ayrılınca da biz de takip etmek için ayrıldık. Zaten o sırada ateş etmeye başladık.
Çünkü silah topluyorlar diyordu ihbarda. Korktuk. Havaya ateş ederek durdurmak istedik. Bu kadar.
Silah toplamıyorlardı. Kıyafet topluyorlardı.
Ama ihbarda öyle demiyordu.
Nerede ihbarcı, yakalandı mı?
Yakalanacak biri yok ki. İsimsiz bir ihbardı. Pusulayla gönderdiler.
İsimsiz bir ihbar, asılsız bir pusula, biri sizi oraya çekmeye çalışmış işte. Nerede bu pusula?
Pusula... Pusulayı nöbet odasında bıraktım.
Miralay'ım, İsmet Paşa'nın telgrafçısı hazır.
Mösyö Dure'nin yakalandığını, suçunu itiraf ettiğini, Fransız heyetinde yakın bir zamanda Ankara'ya doğru yola çıkacağını söyle.
Miralay'ım niye şimdi çıkmıyorlar?
Kumandan Filipos'a söyleyecek iki çift lafları varmış.
Simirni sokaklarında birkaç Türk kapı kapı dolaşıp silah topluyor. Yunan ordusu buna engel olmayacak mı?
Üsteğmenim. Lütfü diye biri geldi. General ile sizinle görüşmek istiyor. Hilal Hanım ile ilgiliymiş. Acil dedi.
Bu yaptığınız kalleşlik kumandan.
Bu bir stratejidir beyler. Burada çocuk oyunu oynamıyoruz. Savaşıyoruz.
Savaşın da kendi içinde kuralları var kumandan.
Ben Fransa'nın bu kurallara çok da riayet ettiğini düşünmüyorum ama. Sıra Yunanistan'a gelince mi kuralları çiğnemek sorun oluyor? Ayrıca şunu unutmayın ki ben bu planı tek başıma yapmadım. Sizin o yerlere göklere sığdıramadığınız heyet başkanınızla beraber yaptık. Siz benimle uğraşacağınıza öncelikle kendi iç meselelerinizi halledin.
Oui, oui. Fons bu yaptıklarınızdan sonra Yunanistan'la olan müttefikliğini elbet sorgulayacaktır. Biz şimdi Ankara'ya gidiyoruz. Bir barış anlaşması imzalamak için elimizden geleni yapacağımıza emin olabilirsiniz, Monsieur.
Elbette, Monsieur. Elinizden geleni yapmak en doğal hakkınız. General,
Güney cephesinin kısa bir süre sonra kapanması demek kumandan.
farkındayım.
Monsieur Dule'nin yakalanıp suçunu itiraf edip öldürülmesi sizin B planınızı suya düşürdü.
Bunun B planım olduğunu nereden çıkarıyorsunuz?
Hilal.
Leo.
Nasılsın?
Sanki yıllardır uyuyor gibiyim.
Uyandın.
Evet geçti.
Zorlama kendini.
Yapma annem öyle, kalkma bir anda.
Ne oldu?
Ah.
Hilal?
Ah.
Ne oldu?
Anne.
Ne oldu yavrum? Söyle.
Ben bacağımı hissetmiyorum. Anne bacaklarımı hissetmiyorum ben.
Tamam. Kızım dur, annem dur, dur. Olamaz öyle bir şey anneciğim, olamaz.
Anne doğrulamıyorum, kalkamıyorum.
Sakin ol, sakin ol anneciğim. Hilal kalkma.
Anne doğrulamıyorum, hissetmiyorum bacaklarımı ben.
Kızım sakin olur musun anneciğim?
Ne oldu?
Sakin ol, yok, yok bir şey.
Anne hissetmiyorum diyorum bacağımı
Hilal, tamam.
Anneciğim yapma öyle kızım.
babaanne. Anne ne oldu söyle.
E, olamaz öyle bir şey anneciğim.
Anne hissetmiyorum bacağımı, ne oldu?
Sakin olur musun?
Bunlar nedir kumandan?
Silah general, hem de istemediğiniz kadar.
Bunlar burada mıydı?
Evet general, hepsi buradaydı. Deponun altında bir mahzen var, oradalardı. Sizce General Monsieur Dule bu planı neden kabul etti sanıyorsunuz? Söyleyeyim. Bu silahları Güney cephesine götürüp cephenin kapanmamasını sağlayacak idik. Lakin şimdi kendisi ölü ve cephe kapandı. Ben de general bu silahları Doğu cephesini açık tutmak için kullanacağım. Yani general, varsın Güney cephesi kapansın. Doğu cephesi asla kapanmayacak. Kazım Paşa benim karşıma çıkamayacak. Ve Türkler aynı anda iki cepheyle birden savaşmak zorunda kalacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.